Akrep burçlarına niyet ederek e, bir tarot okuması yapmak istiyorum. Bu video yayınlandığında Akrep burcunun doğum günleri gelmiş olabilir. Gelmişse gelmediyse de şimdiden nice nice yıllar diliyorum sevgili akrepler. Bu sene sizin için keyifli, güzel geçsin. Yeni yaşınız kutlu olsun. Videoyu izleyenlerin Akrep burcu, e, güneşi, yükseleni veya ay burcu akrep olanlara niyet ediyorum. Bakalım iki bin yirmi dört yılının sonlarına doğru gelirken akrep burcu olanların neler bekliyor, yeni yaşları onlara neler getirecek? Evet, hazırsanız başlayalım. <clears throat> Duygusal bir dönem sizi bekliyor diyebilirim. Duygularınızla hareket edebileceğiniz, duygularınıza güvenmeniz, sezgilerinize güvenmeniz gereken bir dönemdesiniz. Bu sene sizin için kısmet dolu geçecektir. Maddi konularda acele etmeyin. Ani kararlardan kaçının diyebilirim. Ee, geriye geri plana almış olduğunuz, daha öncesinde ötelediğiniz, ertelediğiniz her ne varsa onlar yeniden gündeminize gelebilir. Ee, bırakmak, ayrılmak durumunda kalabilirsiniz bazı şeyleri. Ee, ancak bakalım bunlar sizin için. Hmm. Şanslı bir döneme giriyorsunuz. Vazgeçtikleriniz, zoraki bıraktıklarınız, istemeden ayrıldıklarınız olduysa eğer onlarla ilgili de güzel gelişmeler yine gündeminize gelecektir. Para ası şans kartıdır. Bu dönem sizin şanslı olduğunuzu söyleyebilirim. Kırgınlıklarınıza, kırılganlıklarınıza değil, geleceğe odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Dönem içerisinde ortaklıklar, işbirlikleri, belki partnerlikler, yeni bir ilişki başlangıcı olacaktır sizin için bu doğum gününüzden sonrasında, ancak biraz zamana ihtiyacınız var. Tüm e, maddi manevi tüm güçlere sahip olacağınız bir dönem sizi bekliyor. Sadece acele etmeyin, zamana ihtiyacınız var. Birazcık daha sabır diliyorum size. Son kez bir kart seçmek istiyorum.
Evet. Düşüncelerinizde e, karamsarlığa kapılabilirsiniz, karamsarlık yaşayabilirsiniz. Ancak ve ancak gizli olanlar açığa çıkacak. Akrep burcu gizemi sever, mistik olayları sever. Bu nedenle e, Azize kartının gelmesi de şaşırtıcı olmasa gerek. Gizli olanlar açığa çıkacak. Bu yeni e, gelecek olan dönem, doğum gününüzden sonraki başlayacak olan süreçte kendinize biraz sabır vermeyi, yaşamış olduğunuz olaylarda biraz daha sabredebilmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Sabırlı olduğunuz zaman, sabırlı olduğunuz takdirde bütün gücü elinize alacaksınız. Ee, sağlamlaştıracaksınız bulunmuş olduğunuz yeri. Belki iş ilişkisinde, belki özel hayatınızda, belki aile içerisinde, örnek veriyorum, bir çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız eğer. Anne olabilmek adına, baba olabilmek adına acele etmeyin. Her şey rayında, hayat sizin için akışta. Sadece sabredin. Odaklanın, anın tadını çıkartın. Unutmayın ki koruyucu bir karttır Azize. Korunuyorsunuz ve e, ikili ilişkilerin üzerine geldi. Kaybettiğiniz olaylara odaklanmak, yani mecburi ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz. Mecburi gidişler, terk edişler olmuş olabilir. Ancak gizli olanlar da açığa çıkacak. Olan her şey sizin hayrınıza oluyor. Bunu da unutmayın. Biraz daha sabır olduktan sonra e, yerinizi sağlamlaştıracaksınız. Duygusal anlamda da tatmin olacaksınız, mutlu olacaksınız. Sadece sabır. Zor bir dönem geçirmişsiniz diye tahmin ediyorum çıkan kartlardan. Bunu izleyen her kimse e, Akrep Burcu, dediğim gibi Güneşi, yükseleni veya Ay burcu akrep olanlara niyet ederek bakmıştım. O nedenle iş olabilir, özel hayat olabilir. E, ne niyetle bakıyorsanız eğer bu kartlara şunu unutmayın. Odaklanmış olduğunuz şeyde bu e, doğum gününüzdeki süreçten sonrasında, yani bu dönem, bu yeni yaşınızla beraber güzellikler sizinle olacak. Sabır, sadece sabır. Odaklanmanız gereken tek şey bu. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.